Evet sevgili babaanne. Öfkelenmeyi falan bırak şimdi. Çabuk bana dosya nerede söyle. Nerede dosya? Dosya nerede? Babaanne, Siya'nın nişanının yapıldığı salonun oradaki mabede benziyor değil mi? O mabede de bunlardan koyuyorlardı değil mi? Sen bunları çok seviyorsun. Hemşirenin dediğine göre elinle mabedi işaret ediyormuşsun. Evdekiler de bu cismi işaret ettiğini düşünmüşler. Senin buna ihtiyacın yok. Senin asıl derdin... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. <laughs> Tabii ya. İyiyim. İyiyim babaanne. Çok iyiyim. O kadar iyiyim ki harikayım. Şimdi sana neden Viraj'ın zeki olduğunu anlatayım. Hikayenin üzerinden geçelim. Sen evden çıktığında dosya elindeydi. Mabede gittin. Doktor Rana ile görüştükten sonra da eve döndün. Evden sonra karakola gittin. Sonra nişanın yapılacağı yere geldin. Dosya orada elinde değildi. O zaman dosya nereye gitti? O kadar zekiydin ki Viraj Dobriyel'i mat etmiştin. O arada dosyayı nereye koydun? Eve bırakmış olamazsın. Karakola bırakmış olamazsın. Doktor Rana'nın evinde bırakmış olamazsın. O zaman nereye bıraktın? Güvenebileceğin tek yere. Güvenebileceğin tek yer var. Orası da mabet. Yani o mabet.
Haksız mıyım babaanne? Haksız mıyım? Haksız mıyım? Söyle, söyle babaanne. Dosyayı mabede bıraktın değil mi? Babaanne, dosya mabette değil mi? Gel, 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 gel. Sakın yakalanmamış numarası yapma. Yakalandın. Viraj'ın ne kadar zeki olduğunu kabul etmelisin, he? Böyle bir şarkı var. Ben çok yaşlanmıştım. Çok yaramazdım. Viraj'a karşı bir hamle yapardım. Sonra da yakalanırdım. <laughs> Haklı mıyım, haksız mıyım babaanne? Tamam dinle. Siya'nın nişanının yapıldığı otelin yakınlarında bir mabet var. Büyük bir mabet. Benimle 15 dakika sonra orada buluş, anladın mı? Babaanne, babaanne sen böyle uslu ol. Güzelce yat. Ben sana tören tatlısı getireceğim. O mabetten. Hoşça kal babaanne. Hoşça kal babaanne. Canlı geldiğin iyi oldu. Gel, gel buraya. Bana anahtarları ver. Önemli bir işim var. Birazdan dönerim.
Böyle aniden önemli ne işi çıktı ki?
Ne oldu efendim?
Sadece 3 kişi misiniz?
Başkaları da var efendim. Onlar dosyayı arıyor.
Onlar arıyorsa sen neden aramıyorsun?
Ben efendim, ben de arayacağım.
Ben ne?
Hey, siz gidin. Her yerde dosyayı arayın.
Pekala tamam. Hadi gidelim.
Her yere baksınlar. Size güven olmaz. İşe yaramazlar. Dosyanın burada olduğundan eminim. Babaanne dosyayı buraya saklamış olmalı ama nereye saklayacağını nereden bileceğim? Buraya geldiğime göre dosyaya da ulaşabilirim. Şöyle yapalım.
Evet efendim.
Ya da sen hiçbir şey yapma. Sadece beni takip et.
Peki efendim.
Şöyle yapalım Niyal. Sen şu tarafa bak. Ben de bu tarafa bakacağım.
Dostlar, şimdi törene başlayacağız. Ha, sanırım elektrikler yok. Biri gidip sigorta kutusuna bakabilir mi? Kimse sigorta kutusuna bakamaz mı?
Mikrofon olmadan yapalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.